Bismillahirrahmanirrahim. Hacı abim, şu an Kabe'nin avlusundayız değil mi? Burada ne görüyoruz? Müslümanların birlik ve beraberlik içinde olduğunu görebiliyoruz. Ama maalesef Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde değiller. Allah Azze ve Celle bunu bizlere gösteriyor ama biz göremiyoruz. Şu an Müslümanların üzerinde bir lider maalesef yok. Ve şu an maalesef Gazze yetim, Gazze öksüz. Şu an bir avuç Müslümanlar diğer Müslümanların izzetini korumaya çalışıyor. Ama ben hala umutluyum. Biz hala umutluyuz. Yüce Allah'ın buyurduğu gibi kem min fiyetin kaliletin galabet fiyeten kesireten biiznillah. Nice topluluklar vardır, azdır ama çokluğa galip gelirler Allah'ın izniyle. İnşallah onlar da bu kafirler topluluğuna galip geleceklerdir Allah'ın izniyle. Biz yeter ki umutlu olalım, yeter ki biz de umudumuzu hiç kaybetmeyelim. Yeter ki biz de elimizden ne geliyorsa yapalım. Elimizden şu an dua geliyor. Elimizden şu an boykot geliyor. Bakın şu an Mekke'de bile bu boykot uygulanmıyor. Yani bazılarımız hala onların mallarını almaya çalışıyor. Bu bizim en büyük eksikliğimiz. Burada olalım, Türkiye'de olalım veya başka bir Müslüman ülkesinde olalım. Bizim elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret göstermek lazım. Allah Azze ve Celle neden Cuma'yı camide farz kıldı? Birlik, beraberliği hatırlayalım diye. Hep bir hareket edersek biiznillah Müslümanlar galip gelecektir. Yüce Rabbim Müslümanlara, Gazze'ye, Filistin'e muzaffer nasip eylesin. Ya Rabbim birlik beraberliğimizi hiçbir zaman kaybettirmesin. Ya Rabbim onları da bizleri de ümmeti Muhammed'e affeylesin. Kafirler topluluğunu kahr perişan eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua bekleriz.